Selam, ben akıllı çay bardağı. Akıllıyım çünkü insanların aklından tuttuğu bir şeyi sadece yirmi soruda bilebiliyorum. Nasıl mı? Onu birazdan görürsünüz. Hadi başlayalım. Şşt, yalnız bir dakika. Önce şu çay poşetini güzelce bir batırıp çıkartman gerekiyor. Niye mi? Çünkü o çay poşetinin içinde dünyanın en kaliteli çay yaprakları. Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu? Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey mi?
Ja, det som inte du vet att det man kan inte sådär. Ja, och man kan inte vara.
Hmm. İçine girilir mi bu şeyin? Canlı mı peki? Hmm. Normal bir evde bulunur mu? Ha, buldum galiba. E, bu şey e, e, insanları taşıyabilir mi? Hmm. İş yapmaya yardımcı olur mu bu? Onu kullanarak bilgi alınabilir mi? Peki bu şey bilgi gösterebilir mi? Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur, sen dur. Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
Bir kabloya bağlı mıdır bu şey? Hmm. İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi? Evet, soruyu soruyorum sevgili yarışmacı. Bu açıp kapatılan bir şey mi? Ha tamam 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 yaklaştım. E, e, bu şeye bilgi kaydedebilir misin? Peki bir somun ekmekten daha mı küçük? Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Peki bu şeyi başkalarıyla iletişim kurmak için kullanır mıydın? Elle tutulur mu? Havaya kaldırabilir misin bu şeyi? Genellikle dört köşesi mi vardır? Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?